Galatasaray Başakşehir deplasmanından iki birlik galibiyetle döndü. Icardi ve Ziyech. Ziyech'in özellikle attığı ilk gol tam bir kalite, tam bir ustalık golü. Ha, maçta çok bir şey yaptı mı e, bu gol dışında diyecek olursanız, yani oyunda kalabildiği süre içerisinde belli ki fizik olarak henüz hazır değil. Zaten yine ayağı, e, arka adalesi, kaf e, adalesi yine e, bir sıkıntı, sertleşme veya çekme nedeniyle e, çıkarken yine böyle bir kenara geldi. Belli ki sakatlandığı için e, oyundan alınmak zorunda kaldı. E, bir şeyler yapmaya tabii ki istekli, hevesli ancak e, henüz hani bugün e, dört dörtlük mü oynadı derseniz öyle bir durum yok. Ama Ziyech kalitesiyle, şu haliyle bile farkını ortaya koyuyor. Attığı gol de zaten tamamen bireysel bir e, yetenek, bireysel bir kalite e, diyebiliriz. E, bu arada Tete'ye ben çok seviniyorum. Çünkü oynadıkça açılıyor, asistler yapıyor. Bugün de Ziyech'in attığı golün asistini yaptı. E, birebir de adam geçiyor, şut atıyor, e, asist yapıyor dediğim gibi. Sağ kanatta öyle gözüküyor ki e, bundan sonra Tete o formayı aldı ve kolay kolay da vermeyecek gibi gözüküyor. Tete sağ kanatta oynayınca tabii e, Ziyech'i Mertens'i kesip on numaralı bölgede oynattı ama zaman zaman Ziyech'le Tete'nin de yer değiştirdiğini gördük. Pozisyon icabı da olsa Ziyech sağ kanada kaydı. Zaman zaman ortaya geçti. E, bugün aslında Okan Buruk rotasyon anlamında e, oldukça radikal e, işlere imza attı ki dün beklentimizi söylemiştik. Davinson Sanchez'in oynamasını bekliyordum Nelson'un yerine. Davinson bugün e, bize şunu gösterdi ki dört dörtlük bir stoper Galatasaray almış. E, çok beğendim. E, gol de atabilirdi. İki kez e, burun buruna geldi ama e, kaleci izin vermedi. E, Davinson Sanchez bana göre, arkadaşımız da yazmış, müthiş bir maç çıkardı. İlk maçında bu kadar e, bariz bir şekilde e, iyi oynaması ve e, ileriye de çıkması, gol araması, artı savunmanın arkasında sadece çakılı bir e, sağ stoper gibi değil de sürekli arkadaşlarının kademesini kapatması, kademesine girmesi, açıklarını kapatmaya çalışması e, dört dörtlük e, bir oyun sergilemesine neden oldu. E, İlerleyen haftalarda şans buldukça bence çok daha iyi olacaktır. Yani ben olsam e, Şampiyonlar Ligi maçlarını hiç düşünmeden mesela oynatırım. Hani bu üçlü savunma değil de kenar bekleriyle bu deplasman maçlarında beşleyeceğiniz, top rakipteyken beşleyeceğiniz savunma anlayışı içerisinde üçlü stoper olarak da kullanabilirsiniz. E, kalite kokuyor buram buram e, ve çok atletik bir stoper. Yani bugün bir on dakika onu anlatabilirim aslında yaptığı işler. Çünkü e, gerçekten ilk maç olmasına rağmen kendinden beklenmeyecek derecede sanki kırk yıldır Galatasaray'da oynuyormuşçasına çok rahat, çok profesyonel davrandı. E, ve e, bana göre Galatasaray'ın en iyi, en iyisi veya en iyilerinden biriydi diyebilirim. Sacha Boey Haksızlık etmeyeyim, o da her zamanki gibi çok iyiydi. Ama Davinson Sanchez'in ilk maçı olması nedeniyle onu ayrı bir gözle izledik. E, eminim ki herkes çok beğenmiştir. E, ve Abdülkerim biraz da işte Kazımcan'ın e, şanssız sakatlığı nedeniyle geçmiş olsun diyelim. Yan bağları, iç yan bağlarında bir sıkıntı var anladığımız kadarıyla. M R'dan sonra belli olacaktır. İnşallah korkulduğu gibi değildir ama yüz ifadesi oyundan çıkarken e, acı çekmesi e, ciddi bir sakatlığı maalesef bize gösteriyor. Orada hakem faul bile vermedi o pozisyonda. E, ama e, Abdülkerim daha sonra zorunluluktan sol beke geçti. Çünkü üç yerli kuralı sizi bazen oyuncu değiştirirken işte böyle e, sıkıntıya sokabiliyor. Kaan Ayhan'ı oyuna alıp stopere çekince Abdülkerim de sol ayaklı bir stoper olarak e, daha önceki yıllarda da oynamış ama e, tabii ki orijin bir sol bek değil. İlk yarıda yaptığı çok güzel bir orta var. Evet, ikinci yarıda da çıkışları var ama orada Şampiyonlar Ligi'nde Abdülkerim'le oynamak ciddi anlamda risk ve macera olur. Yani bu maç e, eğer aranızda beğenenler varsa bir de Şampiyonlar Ligi'nde e, düşünmenizi tavsiye ederim. Yani orada Abdülkerim olmaz. İlk yarı resmen felç oldu orası. Tamam, bir kere gitti bir orta ama e, çok o kanattan maalesef bir de Barış Alper Yılmaz da kötü oynayınca maalesef o kanat e, çöktü. İkinci yarıda e, biraz daha işte Kerem'in oyuna girmesiyle birlikte hareketlendi e, sol kanat. Zaten oyuna girer girmez aldırdığı penaltıyla da e, Kerem sonraki yine top ezişleri veya atağı sonlandırmadaki sıkıntıları e, saç baş yoldurtsa da veya yanlış tercihleri, yani pas atacağı yerde şut atmayı denedi bu kez. Ben biraz bunu Kerem'in eleştirilerden etkilenmesine bağlıyorum. Yani Icardi orada topu indirdi. E, ondan sonra tekrar Icardi'ye atan normalde Kerem kendisi vurmayı denedi ve oldukça cılız bir e, şutla e, pozisyonu harcadı. Sonra da bir yine aldı frene basmadan, ki freni yok yani, e, freni patlamış kamyon gibi gidiyor bazen. O topları da öyle e, öldürüyor Kerem. İşte bu eleştiriler e, maalesef onu olumsuz etkiliyor. Bunu hissediyorsunuz. Oyunda girdikten sonra bir şeyler yapayım derken e, normalde yapmayacağı hataları da yapmaya başlıyor. Ama işte aldırdığı penaltıyla da skora etki ediyor Kerem. Böyle enteresan bir oyuncu. E, bugün Barış Alper Yılmaz bulduğu şansı ne yazık ki iyi kullanamadı. Tete iyiydi. E, Ziyech eksik olmasına rağmen işte attığı kaliteli golle e, üzerine düşeni yaptı. Icardi e, yani biraz hareketlenir gibi oldu ama hala e, maalesef eski geçtiğimiz sezonki hani o Icardi kıvamında değil. Attığı penaltı ise ustalık e, eseri, yine güzel, e, şık, net bir gol, net bir penaltı. İlk yarıda forma giyen oyuncuları yine şöyle bir hatırlamaya çalışıyorum. Torreira'nın yanında Oliveira yine kötüydü maalesef. E, ve Okan Buruk demek ki yapıcı eleştirileri dikkate alıyor ki kırk beşte bu kez oyuncu değiştirdi. Yani zorunlu Kazımcan değişikliği dışında kırk beşe ikinci devreye, ikinci kırk beşe başlarken iki tane Kerem'i birden oyuna sokarak e, bu kez demek ki müdahale edip oyuncu değiştirilebiliyormuşu bize gösterdi ve ondan sonra Galatasaray e, oyuna biraz daha ağırlığını koydu. Yoksa çok açık söyleyeyim, çok e, sıkıcı bir maç. Yani e, böyle keyif aldınız mı deseniz ben bugün e, Filenin Sultanlarını seyrederken çok daha fazla heyecanlandım. Çok o Japonya maçında kızlarımızı tebrik ediyorum bu arada, olimpiyat vizesini aldılar. Yani e, maalesef böyle beni heyecanlandıran, bilmiyorum ekran başında siz heyecanlandınız mı? Öyle bir maç olmadı. E, Galatasaray belki de işte bu e, ne diyelim çok fazla oyuncu değişikliği veya işte üst üste maç oynamasının getirdiği e, sıkıntı veya işte ne diyelim e, beklenen performansların altında kalınca performanslar e, istediğimiz gibi bir maç olmadı. Muslera'ya yine ayrı bir parantez açmak lazım. Kaptan yine çok formsuz. Çok kötü bir gol yedi. Çok büyük hata yaptı. E, maalesef e, kendisini eleştirenleri bugün haklı çıkardı Muslera. Yani çok yenmeyecek bir gol o. E, ne yaptı orada onu da anlamış değilim. Hani çıktı mı, çıkmaktan vaz mı geçti? Aynı geçen maçta yaptığı hatanın bu kez de soldan, sol çaprazdan benzerini yapmış oldu. Ve e, dediğim gibi maalesef formsuz bir e, maç çıkaran isim de Muslera oldu. Yani bundan sonra kalede Günay düşünülür mü bazı maçlarda falan bilmiyorum. Zannetmiyorum. Okan Buruk'un yine Muslera'dan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Özellikle de Şampiyonlar Ligi'nde mutlaka Muslera ile çıkacağı için ligde de onun e, yedek bırakmayacaktır diye tahmin ediyorum. E, başka şöyle tek tek oyuncuları değerlendirecek olursak Sacha Boey dediğim gibi yine iyiydi. Torreira iyi mücadele etti ama zaman zaman yalnız kaldı ve sıkıntılar yaşadı. O da e, bölgesinde. E, Ndombele zaten son on dakika girdi. Bir tane harika bir kepçeleme, güzel bir pas yaptı ama olmadı. E, Zaha bir ara Dubois'ya çok kötü e, hani girince sinirlendi. Dubois elini uzattı, çak yaptı, çakmadı falan filan. Hani Zaha'nın bu sinirli şeylerine e, alışığız ama daha geçen hafta tak- takım arkadaşıydı yani Dubois. Biraz orada sanki e, ayıp etti gibi geldi bana. Ama oyuncular böyle maç içerisinde e, zaman zaman böyle sinirlenip böyle tepkiler verebiliyor. E, Zaha'nın profilindeki bir oyuncu için de hani şaşırtıcı e, diyebileceğimiz bir durum değil. Galatasaray genel anlamda bugün idare etti. Yani böyle vasatı aşan bir oyun izlemedim, çok açık söyleyeyim. E, hani öyle e, övüp de e, işte süper oynadı Galatasaray, şöyle oynadı, böyle oynadı diyebileceğimiz bir maç değil. E, hiç sıkmadan, çok da böyle e, ne diyelim tatmin edici bir şekilde oynamadan e, yürüye yürüye maç kazandı desek yeridir. Yani bazen böyle maçları kazanmak rahatlatır, iyidir de. Çünkü Şampiyonlar Ligi e, öncesi sonrası hep diyoruz ya tehlikeli, riskli maçlar. Bunları böyle kayıpsız geçmek, üç puanla geçmek bence e, Okan Buruk için de, oyuncular için de acayip e, iyi bir şey. Ve Salı günü de İstanbulspor'la erteleme maçı oynanacağını düşünecek olursak bu rotasyonun da bazı oyuncuların dinlenmesine yaradığını, e, sonuçta kazanan haklıdır prensibiyle bakacak olursak e, Galatasaray'ın istediğini aldığını, Okan Buruk'un da yaptığı değişikliklerde e, tutturduğunu söyleyebiliriz. Ama e, oyun anlamında hani bir gelişme veya bir hani ileriye gidiş var mı derseniz karman çorman bir e, durum. Şu anda hani ne desem boş. Hani Ziyech tam anlamıyla Mertens'in yerinde şu anda yüzde yüz kapasiteyle oynuyor mu derseniz maalesef hazır olmadığı için fizik olarak oynayamıyor. Ee, Zaha e, henüz daha bir doksan dakika çıkaramadı. Bir şey diyemiyoruz. Ee, Icardi eski görüntüsünden uzak, penaltı falan filan idare ediyor. Gollerini yine atmaya devam ediyor. Gol krallığını götürüyor ama bir an evvel toparlaması lazım. Onun dışında bir tek hani olumlu ilerleyen e, oyuncu olarak gördüğüm şu an hani Tete, e, Davinson Sanchez hani daha bugün ilk kez çıktı ama istikrar anlamında üzerine koyarak giden e, tek oyuncu bana Tete gibi geliyor. Yani Tete e, böyle giderse Galatasaray'ın e, ileride hem iyi e, satıp para kazanabileceği hem de şampiyonlukta veya Şampiyonlar Ligi'nde faydalanabileceği genç, kaliteli, e, kumaşı iyi, güzel bir oyuncu. O yüzden e, Tete'yi kazanma adına güzel bir maç. Davinson Sanchez'i kazanma adına güzel bir maç. Yani artık herhalde e, Nelson devre arası ben tutturdum gidiyorum satın beni falan dese kimse gözünün yaşına bakmaz bu Davinson'u izledikten sonra. Çok açık söyleyeyim, Davinson'a güvenip herkes e, rahat bir nefes alabilir. E, Şampiyonlar Ligi'nde de zaten böyle bir stoperinizin olması e, iyi. Bence güzel. Oynatılabilir de dediğim gibi üçlü de oynatabilir. E, zaman zaman kesip de oynatabilir. Nelson'u veya Abdülkerim'i. Davinson Sanchez e, dediğim gibi Galatasaray'ın tam böyle on numara bir transferi olmuş. Benim anlatacaklarım kısaca böyle. E, sizlerin soruları varsa e, yine kısaca cevaplamaya çalışayım. Nasıl olsa salı günü yine maç var, birlikte olacağız. Kazımcan sakatlandı. Sahada yürüyen Sergio'nun yerine Kerem Demirbay sol beke, Angelino alınıp defansın ortasıyla bu kadar oynanması hata mı sizce? Ben de açıkçası yani öyle bir değişiklik bekledim. Çünkü yerli kuralı nedeniyle önce bir e, yabancıyı çıkarıp yerli almak durumundasınız. Ben de orada Sergio Oliveira çıkar, Kerem, Kerem Demirbay girer diye düşündüm ve Angelino'yu hani e, sonra e, alır diye düşündüm ama yapmadı. E, Okan Buruk başka bir metodu denedi. O da işte Kaan Ayhan'ı almaktı. E, ama dediğim gibi e, ikinci yarıda da Kerem Demirbay girdikten sonra hani çok da beğendim mi Kerem Demirbay'ı derseniz e, ben söylüyorum Berkan'dan e, benim için bir farkı yok. Ancak iyi bir Galatasaray'da iyi bir yedek olur. Bu benim düşüncem. Siz katılırsınız, katılmazsınız. Yani böyle çok e, beğendiğim oyuncu türü değil. Evet çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama hani Galatasaray'ın daha kaliteli bir oyuncuya ihtiyacı var o bölgede. Mesut Mert takımın full kapasiteyle oynamasına ne kadar bir zaman var sizce? Yani böyle bir zaman vermek e, yanlış olur. Ama e, işte form tutacak oyuncular var. İşte Ziyech gibi, e, Zaha gibi oyuncuların form tutmasıyla birlikte Icardi'nin, e, Ndombele'nin kilo vermesiyle birlikte biraz daha e, Galatasaray'ın kalitesine kalite katacağını düşünüyorum. Ama hani bir zaman bilmiyorum ya, bu sıklıkta maçlar aslında iyi. Bazı oyuncuların e, çabuk form tutması açısından ama e, dediğim gibi henüz beklentileri karşılamış bir Galatasaray takım e, görüntüsü yok şu anda. Halil umarım Oliveira devre arasında gönderilir. Yerine A kalite bir yerli alınır demiş. Başka bakıyorum. Arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ee, sonra unutuyorsunuz, az kalıyor beğeniler. Çağlar demiş beğenin diye. Ben de bir çağrıda bulunayım o zaman. Burhan Söğüt orta saha Ndombele, Torreira, Ziyech olacak zaten beyler şimdilik sabredin demiş. Sizce hakem nasıldı? Vallahi hakem hani geçen sene bizi kupadan eleyen yine Kadir Sağlam'dı. Başakşehir e, maçında yine. Bu kez hani penaltı pozisyonundaki kararı e, yerindeydi ve hani takdir haklarında da biraz eşit ve olumlu gördüm. Sadece atladığı hani ilk yarıda gözüme çarpan, e, ben de ilk başta anlayamadım ama sonradan pozisyonu izleyince gördüm. E, yani e, orada Kazımcan'a yapılan faulü görmeyişi e, onun eksisiydi. Ama genel anlamda hani çok rahatsız edici bir şey görmedim açık söyleyeyim. Malibos, Mehmet Ali herhalde. Günay kaleye artı bir olacak demiş. Mesut Mert hakem bence iyiydi genel olarak demiş. Evet yani ben de öyle e, maçtan önce koparılan yaygara tabii ki geçtiğimiz sezonki e, hataları nedeniyle haklı bir yaygara olsa da yani maç özelinde iyiydi. Sergio'nun kafa vuruşu oyunun bir özeti olarak demiş. Ciddiyet uykumu getiren bir maç mı demiş birisi yazdı. Başka son beş dakika daha yorumları, e, yorumlarınızı alayım. Ben de sizin sesiniz olmaya çalışayım. Öyle bitirelim. Ümit Gürcan öne çıkın diye yazıyorum. Teşekkür ederim Ümit Bey. Peyman Kandar, Erhan Bey, Torreira müdahale, Torreira'ya müdahale penaltı mıydı? Hangi pozisyon? Yağız penaltı mıydı? Hatırlıyor musun ben? Kaçırdım. Hangi pozisyon olduğunu vallahi hatırlayamadım. Kusura bakmayın ya.
Başka soru var mı arkadaşlar? Reha Çobanoğlu, Erhan Bey amatör bir gol yedik. Ziyech daha hazır olmadığı için çıkmak istemiyor fakat kulübe çıkartıyor. Biz o arada gol yiyoruz. Böyle bir şey. Maalesef oyun içinde bazen bu durumlar can sıkıyor, haklısınız. Abi sen Okan Buruk'a güveniyor musunuz? Demişsin. Yani güveniyorum. Benim Okan Buruk'la şu anda öyle bir güvensizlik gibi bir problemim yok. Kerem Demirbay'ı beğeniyorum ben Erhan Bey demiş Futbol Ekstra. Ben e, yani çok ekstra beğendiğim bir oyuncu değil. Abi Inaki Peña ne oldu? Orhan Cevahir sormuş. Yani Barcelona'da devam ediyor diyebiliyoruz. Yiğit Enes Gündoğdu abi Abdülkerim Angelino'dan da Kazımcan'dan da iyi mi diye yazdın. Herhalde öyle yazdın. Erhan abi niye kimse Kaan Ayhan'ı Manu deplasmanında Sanchez mi oynar? Mesut Mert sormuş. Valla bence oynamalı. Yani dediğim gibi üçlü stoper kenarları e, sağ sol Boey ve Angelino'yu ileri geri oynatabilirsiniz. Yani beşli gibi bir savunma. Bayern Münih deplasmanına da Manchester deplasmanına da çıkılabilir. Orta saha üçlü yapılabilir yine onların önünde. Yani değişik bir şeyler yapılabilir. Neden Muslera'yı kenara çekmiyor? Bence yani Şampiyonlar Ligi'nde oynatacağını düşündüğü için, o tecrübeye ihtiyacı olduğu için ligde de onu oynatmaya devam ediyor. Baykan Avcı iki offside pozisyonu var Başakşehir aleyhine demişsiniz. Abi Eyüp Aydın nasıl sence? Bilmiyorum, izlemedim. Muhammed Osman Geçit sormuş. Bilmiyorum yani hiç tanımadığım bir oyuncu. Genç bir yetenek olduğu söyleniyor ama hani izlediğim bir oyuncu değil. Futbol Ekstra Sanchez pozisyon bilgisi mi eksik sizce? Hayır, kesinlikle katılmıyorum. Gayet iyiydi bence. Hatta arkadaşlarının kademesine beklediğimden çok daha fazla girdi. Başka soru yoksa bitirelim. Çok da uzatmak istemiyorum bu akşam. Ee, sonraki yayınlarda zaten yine değerlendirmeye çalışırız. İzlediğiniz için, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Lütfen izledikten sonra beğeni tuşlarına basmayı unutmayın. Fuat demiş ki Manchester'dan selamlar. Keşke buraya gelseniz birlikte izlesek. Teşekkür ederim. Batuhan aleykümselam kardeşim. İnşallah Şampiyonlar Ligi'ne ben de gitmeyi özledim. Tolga iyi geceler. Ee, Erhan abim seviliyorsun demiş Muhammed Osman. Teşekkür ederim. Turgay, Tugay Serin, Icardi'nin bu kadar formsuzluğunu takip eden yok mu Erhan abi? Mutlaka ediyorlardır. Eyüp Kılıç Manu maçında forvette bakan bu. Zannetmiyorum. Batuhan Öztürk Kaan Ayhan'ı yorumladım mı demiş. Yeni geldim demiş. Yani Kaan e, bence elinden gelenin en iyisini yaptı. Hani çok öyle gözüme çarpan bir hatası falan olmadı. Ama bilmiyorum, kaçırdığım bir şey varsa sizler yazarsanız yorumlarız birlikte diyeceğim ama bitiriyorum yayını. Bugün kısa tutacağım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.